Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pokedoku'nun ilk bölümüyle sizin karşınızdayım. Elimizden geldiğince uzun bir seri yapmaya çalışacağız. Listeye bakıyorum. Liste fena değil. İdare edebilir. Hadi başlayalım o zaman. Ghost, Flying Type, Sinnoh'tan Drifloon diyebiliriz buraya. Veya Drifblim desek daha iyi olur gibi. Tamamdır. Çünkü Flying olup ilk evrimine sordukları şeyler çıkabiliyor tabii. O yüzden. Sinnoh'tan hayalet. Tamam. Mismagius olsun bu da. Yani Drifblim de yazabilirim ama Mismagius da olur bence. Ayrıca sevdiğim bir hayalet tip Pokemon ve acayip kanser edebiliyor. Evet, hayalet Ghost. Phantom muydu? Phantom muydu? Phantom. Evet, hayalet çimen. Şimdi ilk evriminde olan çimenleri söylüyorlar. Ben buraya starterlardan Snivy diyeceğim. Yukarıya yok. Neydi adı ya? Bidoof muydu? Aynen. Bidoof. Uçanı da Starly diyeceğim. Starly demişim. O zaman Pidgey diyeceğim. Hop diyemedim. Pidgey. Tamam. Uçan monotype. Rookid diyeceğim. Ardından Sinnoh'tan monotype. Luxray veya Luxio diyelim. Monotype Grass. Bellossom diyebiliriz buna da bence. Evet. Bugün serimize başlamış olduk bu şekilde. Yani basit bir bölümdü. Peki siz bu listeyi yaparken zorlandınız mı? Benim yerimde olsaydınız siz hangilerini işaretlerdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.